Çınar dedikleri zaman efendim diyeceksin.
Tamam. Efendim.
Anlaştık mı?
Esat.
Söz mü?
Söz.
Çınar.
Ne?
Çınar.
Ne?
Biri sana Çınar dediği zaman ne diyeceksin?
Sana.
Efendim diyeceksin.
Efendim.
Ne diyeceksin?
Sana.
Efendim diyeceksin.
Efendim.
Anlaştık mı?
Esek.
Anlaştık mı?
Esek.
Çınar.
Ne?
Ne yok, ne yok. Çınar ne yok efendim.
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 Efendim. Ne?
Ne yok efendim. Çınar.
Ne?
Bana bak.
Ne?
Biri sana Çınar dediği zaman efendim de.
Bak.
Efendim de bakayım.
Efendim.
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 Baba.
Dur. Efendim.
Ne?
Efendim.
Baba.
Çınar.
Ne?
Ne yok, ne yok efendim.
Efendim baba.
Aferin bak nasıl söylüyorsun. Aferin Çınar. Sana araba alacağım Çınar.
Tamam.
Anlaştık mı?
Ne?
Anlaştık mı?
Isık.
Efendim diyeceksin, ben de sana araba alacağım.
Efendim. Efendim. Ne?
Çınar efendim de.
Annemin kardeşim.
Yok efendim de.
Efendim.
Çınar.
Ne?
Efendim.
Efendim. Beni.
O telefon.
Kimin?
Teyzenin.
Bakayım.
Neye bakacaksın?
Bakayım.
Böyle yap bakayım teyzeye.